Merhabalar arkadaşlar, ben Doçent Doktor Öznur Tulunay Ateş. Türk Eğitim Sistemi ve Okul Yönetimi dersimiz kapsamında 5. modülde bugün sizlerle Türk Eğitim Sistemi'nde kaynaklar konusunu işleyeceğiz. Bu modülün temel amacı eğitimdeki kaynakları ve insan kaynaklarını anlamanıza, açıklamanıza yardımcı olmaktır. Bu kapsamda eğitimde kaynaklar, kaynakların amaçları ve işlevleri, insan kaynakları, fiziki ve teknolojik kaynaklar, ilgili kanun ve mevzuat incelenecektir. Örgütlerde kaynaklar genel olarak fiziki kaynaklar, finansal kaynaklar ve insan kaynakları şeklinde 3 kısımda incelenmektedir. Türk eğitim sistemindeki fiziki ve teknolojik kaynaklar çeşitli başlıklarda incelenmektedir. Bunlar bina, bahçe, derslik sayısı, iklime, okul türüne, kademeye uygunluk, trafik ve çevre güvenliği, engelli bireylere uygunluk, laboratuvar, spor tesisi, kütüphane, konferans salonu gibi imkanlar, araç gereç donanımlar, temizlik malzemeleri, tüketim kırtasiye malzemeleri şeklinde sıralanabilir. Genel bütçeden ayrılan para, il özel idaresi bütçesi, köy bütçesi, öğrenci katkıları, döner sermaye, bağışlar, yarışma gibi başarılardan elde edilen gelirler, kira gibi gelirler de Türk eğitim sisteminde finansal kaynakları oluşturmaktadır. İnsan kaynakları yönetimi, planlama, personelin sağlanması, personelin seçimi, personel geliştirme, değerlendirilmesi ve ücretlendirilmesi gibi süreçleri kapsar. İnsan kaynakları yönetiminin 5 temel ilkesi vardır. Bunlardan kariyer, mesleki süreç ve basamaklarda ilerleme olanağı, liyakat, işe uygun ve yeterli olmak, güvence, özlük haklarının çalışanlara teslim edilmesi, eşitlik, bireyler arasında hak ve olanaklar açısından ayrım yapılmaması, tarafsızlık, yansız davranmak, kayırmacılık yapmamak şeklinde ifade edilebilir. 2017 yılında yapılan düzenleme ile öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri ifade edilmiştir. Bu kapsamda öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri 3 ana başlıkta, 3 ana yeterlik alanında incelenmiştir. Bunlar mesleki bilgi, mesleki beceri, tutum ve değerler şeklindedir. Bu yeterlik alanları içerisinde 11 alt yeterlik alanı ve bu yeterliklere ilişkin 65 gösterge oluşturularak öğretmenlik mesleği yeterlikleri tanımlanmıştır.
Devlet memurluğu istihdam şekilleri memur, sözleşmeli personel, geçici personel ve işçi şeklinde sıralanabilir. Öğretmen istihdam şekilleri ise kadrolu 4A, sözleşmeli 4B ve 4C maddesine göre istihdam edilen öğretmenler şeklinde sıralanabilir. Bu kapsamda vekil ve ücretli öğretmenlik incelenebilir. 657 sayılı Devlet Memurluğu Kanunu'na tabi kurumlarda çalışan memurların çeşitli hizmet sınıfları vardır. Bunlar 12 başlıkta incelenmiştir. Bunlar genel idari hizmetleri, teknik hizmetler, sağlık hizmetleri, yardımcı hizmetler, eğitim ve öğretim hizmetleri, avukatlık, din, emniyet, jandarma, sahil güvenlik, yardımcı hizmetler, mülki idare amirliği hizmetleri, milli istihbarat hizmetleri şeklinde ifade edilmiştir. Eğitim sistemindeki uzmanlık alanları, eğitim öğretim hizmetleri, yönetim hizmetleri, denetim hizmetleri, öğrenci kişilik hizmetleri şeklinde sıralanabilir. Bunlara temelde birer örnek verecek olursak, eğitim öğretim hizmetleri için öğretmenleri, yönetim hizmetleri için okul müdür müdür yardımcılarını, denetim hizmetleri için müfettişleri, öğrenci kişilik hizmetleri için de psikolojik danışmanları verebiliriz. Devlet memuru olabilmek için kişinin bazı şartları taşıması gerekir. Bu şartlar 657 sayılı Devlet Memurluğu Kanunu'nda genel şartlar olarak ifade edilmiştir. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18 yaşını bitirmiş olmak, göreve uygun öğrenim görmüş olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, kasten işlenen suçlardan dolayı bir yıl ya da daha fazla süreyle hapis cezasına çarptırılmamış olmak, askerlikle ilgisi bulunmamak, beden ve akıl sağlığının görevini yapmasına engel oluşturacak bir durumun olmaması şeklinde ifade edilebilir. Devlet memurlarının ödev ve sorumlulukları. Bu kapsamda bireylerin sorumluluklarının aslında temelde zorunluluklara dayandığını ifade edebiliriz. Bu nedenle de bu sorumlulukların aslında devlet memurlarının yapması gereken zorunluluklar olduğunu da söyleyebiliriz. Sadakat, devlet memurları Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, kanunlarına sadakatle bağlı kalmak zorundadır. Tarafsızlık, devlete bağlılık, devlet memurları siyasi parti üye olamaz, dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı yapmaması gerekir. Davranış ve işbirliğinde resmi sıfatların gerektirdiği itibar ve güvene layık olmalarını hizmet içinde ve dışındaki davranışlarıyla memurların göstermesi ifade edilmektedir.
Yurt dışında davranış. Devlet memurlarının yurt dışında da devletin itibarını, görev ve haysiyetini zedeleyici fiil ve davranışlarda bulunmaması gerekir. Amir durumda olan devlet memurlarının görev ve sorumlulukları, kanun ve mevzuatla belirlenen görevleri zamanında ve eksiksiz yapması, mahiyetindeki memurlara hakkaniyet ve eşitlik içinde davranması gerekir. Devlet memurlarının görev ve sorumlulukları, kanun ve mevzuatta belirtilen esaslara uymak, amiri tarafından verilen görevi yapmaktan sorumludur. Kişisel sorumluluk ve zarar. Devlet memurları görevlerini dikkat ve itinayla yapmak, teslim edilen devlet malını korumak ve bunları her an hizmete hazır bir şekilde bulundurmak zorundadır. Kişilerin uğradıkları zarar olması durumunda personel aleyhine değil, ilgili kurum aleyhine dava açılabilmektedir. Devlet memurları kendisinin, eşlerinin, velayetleri altındaki çocukların taşınır taşınmaz mallarını, alacaklarını, borçlarını yazılı hükümlerle mal bildirimi de bulunması gerekir. Bu göreve ilk başladığı sırada ve sonu 0 ve 5'i biten yıllarda yapılmaktadır. Basına bilgi demeç verme, kanunda ifade edildiği durumlar dışında devlet memurunun basına bilgi ve demeç vermemesi gerekir. Resmi belge araç gereçleri yetki verilen mahaller dışına çıkarılmaması ve görev süresi dolduğunda iade etmesi gerekir. Devlet memurlarının hakları da gene kanunda belirtilmiştir. Bunlar uygulamayı isteme hakkı, güvenlik, emeklilik, çekilme, müracaat, şikayet, dava açma, sendika kurma, izin, kovuşturma ve yargılama, suçlama ve iftiralara karşı koruma şeklinde ifade edilebilir. Devlet memuruna uygulanan yasaklar, toplu eylem hareketlerde bulunmak yasağı, grev yasağı, ticaret ve diğer kazanç getirici faaliyetlerde bulunma yasağı, hediye alma, menfaat sağlama, gizli bilgileri açıklama yasağı şeklinde sıralanabilir. Evet, bugün sizlerle Türk eğitim sisteminde kaynakları, ilgili mevzuatı işledik arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.